Herkese merhaba, Home Gym Turkey kanalına hoş geldiniz. İsmim Kemal. İlk inceleme videomuza geçmeden önce kısaca kendi spor geçmişimden ve bu kanalın amacı ne, ne yapacağız burada ondan bahsetmek istiyorum. beş altı senedir spor yapıyorum. Spor kariyerim üniversiteye başlamamla birlikte başladı. Daha öncesinde bir spor geçmişim yoktu. Bu yüzden bunun bir ilk bir iki senesi biraz keşifle geçti. İşte antrenman programları nasıl olmalı, beslenme nasıl olmalı gibi. Bir dört senedir ama düzenli, powerlifting odaklı temel güç idmanı yaptığımı söyleyebilirim. Yani squat, bench, deadlift. Şimdi home gym serüvenim nasıl başladı biraz ondan bahsedeceğim. iki bin yirminin Mart ayında üniversiteye kapanma kararı aldığımda eve geldim, İzmir'e geldim. Ee, sonrasında çok kısa bir süre içerisinde salonlar da kapandı zaten. Ee, bu üç dört ay içerisinde böyle çok eskiden kalan, e, hepinizin bildiği kum dolu dumbbell setleriyle bir üç dört ay idman yaptım. Hani formumu korumaya çalıştım. Tabii bu üç dört ay dumbbell setiyle antrenman kesmedi beni pek. Ee, işte o dönem iki yüz kilo squat, yüz kırk kilo bench falan yapıyordum yaklaşık. Evde çok kısıtlı bir ağırlıkla uzun süre korumak zor. Ee, o dönemde İzmir'de kalacağım kesinleşti bir süre daha ve biraz da bütçe buldum. Ee, bir home gym projesine giriştim. Ee, bu aslında hani ilk bunu düşüncem de değildi. Spor yaptığım uzunca zamandır herhalde belki uçak savarın yokluğundan çok ilgileniyordum spor malzemeleriyle. Yurt dışında özellikle, Türkiye'de kısıtlı zaten. Sürekli inceliyordum, yeni ne çıkmış, ne özelliği var, işte Türkiye'de gelir mi acaba? Yani bilgim vardı ekipman konusunda daha kendi salonumu dizmeden. Başlarda çok temel uygun fiyatlı ekipmanlarım vardı. O zamanlar daha böyle pandemiyle herkes evine spor salonu kurduğu için fiyatlar uçmamıştı ve dolar da yükselmemişti. O yüzden daha uygun fiyatlıydı ürünler. İşte bu gördüğünüz örneğin powerlifting plakalarım vardı. Çok basit bir halterim ve sanayide yaptırdığım bir squat rack'le bench'im vardı. Yani bir powerlifter'ın ihtiyacını görebilecek e, ekipmanlar aslında bunlar. Temel ekipmanlar. Zaten siz de bu kanalı izliyorsanız muhtemelen home gym ekipmanlarından, temel ekipmanlardan hoşlanıyorsunuz ya da işte powerlifting'e ilgi duyuyorsunuz. Hani bizim gibi bunu hobi haline getirmiş insanlar, ciddi zaman, emek ayıran insanlar için çok keyifli bir süreç aslında bu. İşte home gym'i geliştirmek, ekipmanları yenilemek vesaire. Ve dediğim gibi bir yolculuk, bir süreç. Hani yeterli zamanı, emeği harcarsanız ve biraz da bütçe ayırabiliyorsanız kenarıya kesinlikle gelişecektir home gym'iniz. Bunu da şu yüzden söylüyorum. Hani yeni başlayan ya da böyle bir hevesi olan arkadaşlar için gözünüzü çok korkutmayın. Bir anda işte hepsini nasıl alacağım diye düşünmeyin. Kesinlikle yavaş yavaş oluyor bu.
Catch
Temelden başlayın, e, sonrası geliyor. İşte sonra onu değiştir, bunu yenile, işte fırsat kovala, güzel bir ürün yakaladım falan derken home gym olan arkadaşlar beni çok iyi anlıyordur zaten şu anda. Çok farklı bir hal aldı e, evdeki salonum. Bu konuyu daha fazla uzatmıyorum çünkü home gym nasıl kurulur? Örneğin hatta farklı bütçelere göre işte beş bin liraya bir home gym, on bin liraya, yirmi bin liraya, elli bin liraya e, kurabileceğiniz en iyi home gym nedir? Home gym kime hitap eder? Home gym'in avantajları, dezavantajları nelerdir? Bununla ilgili çok detaylı bir video ileriki süreçte yapacağız. O yüzden beklemede kalın o konuda. Spor geçmişimden ve home gym serüvenimden kısaca bahsettim. Şimdi bu videonun en önemli konusu olan aslında bu kanalın amacından ve burada neler yapacağız ondan bahsedeceğim. Burada en temel home gym ekipmanlarını inceleyeceğiz. Yani yaptığınız spor farklılık gösterebilir. Bodybuilding ile uğraşıyor olabilirsiniz, crossfit yapıyor olabilirsiniz, powerlifting yapıyor olabilirsiniz ya da kafanıza göre bir antrenman programı takip ediyor olabilirsiniz. Ama bu saydıklarımın hepsinin te- en temel ihtiyaçları ve eve e, uyarlanabilecek ekipman olarak e, ağırlık plakasıdır, bir halterdir, squat rack'tir ve bir bench press sehpasıdır. Bunun dışındakiler çoğunlukla ekstralarımız olacak. İşte ne olabilir? Dumbbell olabilir, squat rack aksesuarları olabilir, işte bir dips eklentisi, landmine eklentisi. Ama temelde bu dört ekipmanı inceliyor olacağız. Ve bu sektörün de bu temel ekipmanların pandemi sürecinde oldukça üreticilerinin arttığını düşünüyorum. Evine dizenler de çok arttı. Home gym kuran insan sayısı arttıkça tabii üreten firmalar, bu alana yönelen firmaların da sayısı oldukça arttı. İşte önceden örneğin sadece Gymholics ve Kingsbox gibi markalar varken şimdi bunların yanına bir beş on tane daha marka ekleyebilirim. İşte bu markalardan başka yok mu derseniz aslında zibilyon tane var. İşte bir Neon bire ya da Trendyol'a girerseniz bir bench sehpası, squat rack, ağırlık plakası yazarsanız böyle binlerce arama sonucu çıkacak karşınıza. Ama burada e, gerçekten belli bir standardın üstünde e, olan ekipmanları inceleyeceğiz. İşte böyle e, kum dolu dumbbell setleridir, elli kiloda kırılacak bench sehpalarıdır, hiçbir ayarı olmayan squat rack'lerdir. Böyle ürünleri çok inceliyor olmayacağız. Bu kanalın öneminden bahsedelim. Öncelikle Türkiye'de bu konsepte bir kanal yok. Yani tamamen ekipman incelemeye, böyle detaylı bir şekilde karşılaştırmaya kendini adamış bir kanal yok. Home gym turlarına denk geldim YouTube'da ama bu kanallar genelde ya bir spor kanalı oluyor, işte home gym'imi gezdireyim size, ya da bambaşka konseptli bir kanal böyle bir home gym turu yapıyor. Biz tamamen ekipman inceliyor olacağız. Öyle bir seferlik bir tur değil yani bizim yapacağımız. Yurt dışında, özellikle de Amerika'da bu konsepte pek çok kanal var. Bunların en bilinenleri işte Garage Gym Reviews var, Basement Brandon diye bir kanal var.
Ama bizde yok bu konseptte bir kanal. Tabii bunun pek çok sebebi var. Bizde hani bir garaj, gym, evlerin garajı yok bir kere her evin. İşte basement, depo, böyle bir alan da yok bizde. Ve spor kültürü de o kadar yaygın değil. Evime bir salon dizeyim. Genelde işte evde spor denince aklıma o kumdan dumbbell setleri geliyor. Ama aslında yapılabilir bir şey, bir oda ayırıp. Bu kültürün de ben pandemi süreciyle özellikle biraz da zorunda kalınca bizde arttığını düşünüyorum. Firmalar da arttı bu sayede. Bence artık bununla ilgilenen çok insan var ve onlara bir rehber olacaktır bu kanal. Yani kanalın birinci önemi bu konsepte başka bir kanal olmaması Türkiye'de. Bu kanalın ikinci önemi biz kullanıcıların bilgiye ulaşabilmesi. Gerçekten bir ekipman alırken tarafsız ve detaylı bir bilgiye ulaşabilmek çok zor. İşte bu alanda Türkiye'de akla gelen ilk isim örneğin Gymholics, ama Gymholics bile her ürününü tanıtmıyor örneğin. İşte sitesinde açıklama kısmında ürün özelliklerini bulabilirsiniz. Ama bir tanıtım videosu maalesef yok çoğu ürün için. Ki bu hani en üstteki firmalardan biri, diğerleri için hiç yok neredeyse. Zaman zaman tanıtım videosu da çekiyorlar. Ama örneğin bunlar bir dakikalık ve çok bir konuşma olmayan ürünün çekimlerini içeren videolar daha çok. Biz burada en basitinden bir flat bench sehpasını bile, yani düz bench sehpası, örneğin bu oturduğum Gymholics'in sehpası, on yirmi dakika inceliyor olacağız. Bütün detaylarına girip böyle e, incik cincik edip inceleyeceğiz ve karşılaştıracağız e, piyasadaki diğer benchlerle. E, bu ürünün detayıyla ilgili konuydu. Bir de ürünün tarafsızlığıyla ilgili bir kısım var. Örneğin firma bir tanıtım yaparken tabii ki ürünümün şu yanı kötü demeyecektir size. E, ama ben kötü bir yanı varsa bir kullanıcı olarak ve ciddi spor yapan biri olarak bunu söyleyeceğim. Diğer konu da tarafsızlıkla ilgili. Bir firma yine ürününü ta- tanıtırken e, bu fiyata aslında daha iyi bir ürün var şu firmanın yaptığı demeyecektir size. Ama böyle bir ürün varsa ben mutlaka bunu da söylüyor olacağım. Yani kanalın ikinci önemi detaylı ve tarafsız bilgiye ulaşacak olmanız. Şimdi de kanalın üçüncü öneminden bahsedeceğim. Bu da yine biz kullanıcılarla ilgili, bizim aslında daha iyi, daha kaliteli, daha refine edilmiş ürünlere ulaşabilmemiz üçüncü önemi de. Burada umarız bir süre sonra bir kitle oluşacak. Home gym sevenler, işte güç ekipmanları sevenlerin oluşturduğu bir kitle. Ee, ve ben burada olumsuz yanlarını söyledikçe ürünlerin, siz gördükçe ve siz kendi yorumlarınızı yaptıkça, hatta aranızda bu ürünleri kullanmış olanlar varsa kendi deneyimlerini yorumlarda paylaştıkça firmalar bunu mutlaka dikkate alacaktır. Yani işte ürünlerin kusurlu ya da geliştirilebilecek yanlarını mutlaka düzelteceklerdir. Bir de tamamen olmayan ürünler var aslında ülkemizde. Direkt şimdi spoiler vermeyeyim ama böyle çok yaygın güç ekipmanları hala yok mesela ülkemizde. Biz bunların arada böyle isimlerini e, çınlattıkça firmaların ilgisini çekecektir ve bir talep de görürlerse buna hepimiz tarafından mutlaka üretmeye de başlayacaklardır bunları.
Yani konsept olarak detaylı ve tarafsız inceleme, karşılaştırma yapacağız. Ee, ve bunlar belli standardın üstündeki ürünler olacak. Her ürünü, ürünü inceleyemeyiz burada maalesef. Ee, ama aklımda daha farklı eğlenceli içerikler de var. Yine çok fazla spoiler vermeden daha interaktif, daha eğlenceli şeyler düşünüyorum. Bunlar da ileriki sürede sizlerle olacak. Bu benim YouTube, video çekme, editleme gibi konulardaki ilk deneyimim olacak. O yüzden başlarda videolar görsel açıdan e, çok kaliteli olmayabilir ama süreç içerisinde bunu da öğreneceğimi, çözeceğimi düşünüyorum. Ve zamanla daha göze hitap eden e, içerikler üreteceğiz sizin için. Ama şunu garanti edebilirim. Bu izlediğiniz ilk videomuzdan itibaren anlatılan şey olarak, içerik olarak her zaman kaliteli bir bilgiye ulaşabileceksiniz. Kanalımızı tanıttıktan sonra artık lafı daha fazla uzatmadan ilk incelememiz olan Uzayspor kırk kilogram ayarlanabilir dambıl incelemesiyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, ilk çekim kazamız gerçekleşti. Nasıl olduğunu kesinlikle bilmiyorum. Kağıt kesiği gibi bir şey oldu. Kesinlikle zor şartlar altında çekiyoruz videoları, videolara emin olabilirsiniz bundan. <laughs> Güzel oldu mu?
He?
Selam arkadaşlar. İlk videomuza özel, oldukça heybetli, biraz da pahalı, belki herkese hitap etmeyen bir ürünü inceleyeceğiz. Çok ilgi çekiyor bu ürün, ayarlanabilir dambıl. Ee, inceleyeceğimiz ürün ne? Uzayspor, kısaltması U S R olarak geçiyor. Uzayspor markasının kırk kilo ayarlanabilir dumbbell'ını inceleyeceğiz. Şimdi bilmeyenler için açıklayayım, ayarlanabilir dambıl nedir? Ee, böyle tek parça gibi görünen, kırk kilo dedim, hepiniz bunun kırk kilo olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Tek parça gibi görünen bir dumbbell'ı farklı kilolarda kullanabilmek. Aslında kırk kilo bir dumbbell gibi görünüyor ama pek çok farklı kilo ayarında birazdan göstereceğim gibi kullanabiliyorsunuz bu dumbbell'ı. Şimdi kırk kilo dedim. En yüksek çıktığı kilo kırk ama kaçtan başlıyor? beş kilodan başlıyor. beş kilodan kırk kiloya kadar ikişer kilo aralıklarla kullanabilirsiniz bu dumbbell'ı. Yani beş, yedi, dokuz, on bir, on üç şeklinde kırk kiloya kadar çıkıyor.
Ayarlanabilir bir dumbbell olduğunu söyledik. Bunun ayarlanabilir dumbbell nedir? Ondan bahsettik. Bir de azıcık tarihçesinden bahsedelim bunu. Çünkü bu aslında Amerika'daki bir ürünün muadili. Muadili olduğu ürün ne? Onu da söyleyeyim. Bowflex serisinin on doksan ya da bin doksan diyebilirsiniz isimli ayarlanabilir dumbbell'ı. Bu marka böyle bir tasarımla çıktı piyasaya ve çokça muadili yapıldı bunların ama Türkiye'de az var bunlardan. Uzayspor kendi markası adı altında ürettirmişe benziyor. Birebir aynısı olduğunu söyleyebilirim Bowflex'in. İyi yanlarını da almış, kötü yanlarını da almış. Tamamen aynı ürün. Ürünün fiyatı, adet fiyatı beş bin T L. Genelde çift kullanılır dumbbell'lar. on bin T L diyebiliriz çiftine. Uzayspor'un bir iki iyi yanı da var. Ee, örneğin ilki ücretsiz kargo. seksen kilo çift aldığınızda e, kargo yüksek tutabilir oldukça. Uzayspor ücretsiz kargo imkanı sağlıyor bu konuda. Bir de spor para veriyor size. Harcadığınız miktarın yüzde onu kadar. Yani çift aldınız diyelim, on bin T L harcadınız. bin lira size puan veriyor ve bin liralık ürün alabiliyorsunuz siteden istediğiniz kategoride. Sistemin nasıl çalıştığını göstereceğim. Çok basit ve hızlı bir sistem. Ee, yanlarda iki yanda da ağırlık yazıyor. İki ağırlığı da iki taraftaki ağırlığı da aynı ağırlığa getirmeniz lazım. Yoksa dengesiz bir dumbbell olur. Örneğin e, kaç kilo yapmak istiyorum? on kilo yapmak, dokuz kilo yapmak istiyorum. dokuza getirdim bu tarafını. Diğerini de dokuza getirdim ve fark ettiğiniz gibi güzel bir çınlama sesi var. Ağırlığın oturduğunu oradan anlayabiliyorsunuz. dokuz kiloya getirdim. Çıkardım. Bana dokuz kiloluk bir dumbbell verdi. Geri sokuyorsunuz. Ağırlık değişimini yalnızca bu kutuda yapabilirsiniz. Çünkü o almadığınız ağırlıkların burada kalmasını sağlıyor. Ee, ve çevirdiğiniz ağırlığa göre içerideki dişler oturuyor. Size o ağırlığı veriyor çıkarırken. yirmi kilo yapmak istiyorum şimdi, atıyorum. İkisini de yirmiye getirdim. Çıkardım. yirmi kiloluk dumbbell'ım var. Söylediğimiz gibi beşten kırka kadar çıkıyor. İkişer kilo aralıklarla. Ee, en ağır kilosunu göstereyim bir de size. kırk kilo yani. kırk kiloya getirdim. Hepsini verecek bana. Sadece kutu kalacak. Gördüğünüz gibi. Geri koyuyorum kutusunu. Şimdi sistemin biraz daha e, detayına girelim. Nasıl çalışıyor? beş kilo yaptınız. Olabilecek en düşük ağırlık. Şimdi size sadece sapını veriyor. Gördüğünüz gibi hiçbir ağırlık tutulmamış halde. Şimdi bunun içerisinde dişler var. Biz bu yandan çevirdiğimizde o dişler buradaki ağırlıklara bağlanıyor ve çektiğinizde ağırlıkla birlikte geliyor. Mekanizma bu yani. Boş hali bu. Ee, Kutuya sokuyorsunuz, istediğiniz ağırlığa çeviriyorsunuz. Çevirdiğiniz ağırlığa göre dişler ağırlığa geçiyor ve çıkardığınızda istediğiniz ağırlıkta geliyor dumbbell size. Hatırlarsanız Bowflex markasından bahsettim ve bu ürünün onun birebir muadili olduğundan bahsettim. Ee, yalnızca Bowflex mi var ayarlanabilir dumbbell yapan ve yalnızca bu tip mi var? Yani yandan ağırlığı çevirdim ve ona göre ağırlık verdi. Aslında böyle değil. Başka markalar da var ve daha farklı e, ağırlık ayarlama e, mekanizmaları var bunların. Mesela aklıma gelen ne söyleyebilirim hemen? Nuobell diye yakın zamanda çıkan oldukça da ilgi gören bir ayarlanabilir dumbbell var. Iron Master diye bir marka var. Bir de Power Blocks diye bir marka var ayarlanabilir dumbbell yapan ve Amerika'da oldukça popüler bunlar. Hepsi farklı bir sistem kullanıyor. Hepsinin artıları eksileri var. Ama bize gelen ve bizde en çok tercih gören bu Bowflex sistemi gibi görünüyor. Niye tercih ediyor peki? Ne avantajı var bu ürünün? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle çok hızlı bir ayarlama sistemi var. Yani burada çevirip ağırlığa getirmeniz ve çıkarmanız yeterli oluyor. Örneğin drop set yapmak istiyorsunuz. İşte kaç kilodan başlamış olalım? on beş kiloya getirdim. Kol çalıştım. Bitirdim setimi, geldim. Koydum. on üç kiloya düşürdüm. on üç kiloya düşürdüm ve çıkardım. Bununla sete giriyorum. Yani gördüğünüz gibi zaman, zaman kazandırma konusunda oldukça iyi. Çünkü bazı sistemler var. Belki onları da ileride inceleriz. Hiç pratik değil. Yani ağırlığı takmak çıkarmak çok uğraştırıyor. En basitinden o döküm e, dumbbellları, vidalı dumbbellları düşünebilirsiniz. Çevir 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 çevir, ağırlığı çıkar, ağırlığı tak. Çok fazla zaman alıyor. E, bu zaman konusunda oldukça iyi. Çok hızlı ağırlık değiştirebiliyorsunuz. Bu konuda bir artı puan alıyor bizden. İkinci avantajına geçiyoruz ürünün. İkinci avantajı fiyatı. Ürün pahalı diyeceksiniz. İşte bir çift dumbbell alıyorum. Ne kadar? on bin T L'ye. Evet. Ama neye sahip oluyorsunuz aslında? beş kilodan ikişer kilo aralıklarla kırk kiloya kadar çıkan bir dumbbell setine. Yani salonlarınızı düşünün. Spor salonundaki dumbbell rafını hayal edin. beş, yedi buçuk, on, on iki buçuk, kırka kadar gidiyor. Aslında onun hepsine e, burada sahipsiniz. Öyle bir dumbbell seti e, dizmek isterseniz rafıyla birlikte nasıl bir fiyat söyleyebilirim size? yirmi ile otuz bin lira arası bir e, rakamı gözden çıkarmanız gerekiyor. Bunu on bin T L'ye alabiliyorsunuz. O yüzden fiyat olarak aslında avantajlı. Ha derseniz e, o kadar çok ürün almıyorum, bir sürü işte kaç çift dumbbell alıyorum öyle bir set aldığımda, o konuda haklısınız. Ama e, onun yaptığı işi bu da yapabiliyor. Şimdi üçüncü avantajına geçiyorum. beş kilodan kırk kiloya kadar çıkan bir dumbbell seti koyacak yeriniz var mı home gym'inizde? Ee, sorun bu. Bu çok daha küçük bir ayak iziyle, yani aslında bir çift dumbbell'ın, ağır bir dumbbell'ın, e, kaplayacağı yer kadar bir e, yerle bir set sunuyor size. Bu da büyük bir avantaj. E, maddi imkanınız varsa bile öyle bir set almaya yeriniz olmayabilir. E, o zaman da böyle bir şey tabii kullanışlı olabiliyor.
Şimdi güzel şeyler söyledik dumbbell hakkında. Güzel de bir ürün tabi. Ama dezavantajı yok mu derseniz var. Birden fazla var hem de. Ne demiştim hatırlarsanız, Bowflex'in birebir aynısı. Yani Bowflex'teki dezavantajların hepsi burada da gösteriyor kendini. Aynı şekilde inceleyeceğiz o yüzden. Birincisiyle başlıyorum. Birincisi mutant bir dumbbell. Mutant ne demek? Yani birincisi kırk kilo bir dumbbell bile bu kadar büyük olmaz. Fix dumbbell. Daha da kötü olanı göstereyim size. beş kilo dumbbell nasıl bir şey hayal ediyorsunuz? Şu kadar bir dumbbell değil mi? beş kilo bu. Kötü yanı ne o zaman? Siz beş kiloda da çalışacaksanız, kırk kiloda da çalışacaksanız şu uzunlukta bir dumbbell'ınız oluyor. Ee, bu bir dezavantaj. Neden bir dezavantaj? Bazı erkeklerde range of motion'u e, kısıtlayabiliyor. İkinci dezavantaja geçtik. İkinci dezavantajı e, demir sevdalısı arkadaşlarım hemen anlayacaktır. Bu ne? Garip bir şey. Yani knurling desek değil. Böyle garip bir tırtık ve şey her tarafında da yok tuttuğunuz yerin, farkındaysanız. Yani buralar boş, burada var. İşte burası boş, burada var. E, tutuş sağlamıyor. Onu söyleyebilirim. Biz neye alışkınız? Şunu çekelim. İşte güzel bir halter. Knurling'inin olmasına, elimize yapışmasına değil mi? Bunun sağladığı şey elden kaymaması. Ama buraya baktığımızda çok garip bir desen var ve eli kesinlikle tutmuyor. Ha düşürür müsünüz dumbbell'ı bu tutmuyor diye? Hayır, sapından tutarsınız yani ama bunun olmasıyla olmaması arasında bence hiçbir fark yok. Birincisi bu tutma yeri konusunda. Tutma yerinin bir dezavantajı daha var. Sesi duyuyor musunuz? Yani bir demirden, metalden böyle bir ses gelmez. Bu madde ne? Kesinlikle bilmiyorum. Metal, plastik arası bir şey. Yani dayanıklı, evet, kırılmaz ama bir metal tuttuğunuzu hissetmiyorsunuz. Şuraya bakalım. Yani şu his yok. Bunu söyleyebilirim. Yetkililere sesleniyorum. Lütfen düzgün bir şey yapın. Bu ne? Yani gerçekten masraflı bir şey değil. Bir parça araya metal koyup gerçek bir knurling yapmak çok daha güzel bir hissiyat verecektir. Dumbbell hissine çok daha yakın olacaktır bu. Ama niye yaptıklarını da biraz anlayabiliyorum. Bazısı böyle seviyor. İşte demir tutmayayım falan. Ee, çok yorum yapmıyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Metal yaparlarsa burayı ve paslanmaz çelik kullanırlarsa burası paslanır. Bu ürünlerin de kullanımının uzun süreli olması amaçlandığı için muhtemelen böyle bir yola gitmişler. Ama güzel mi? Hayır. Neden? Dumbbell hissini azaltıyor. Sanki başka bir şey kaldırıyormuşsunuz gibi.
Üçüncü dezavantaja geçiyoruz. Do not drop dumbbell. Dumbbell düşürmeyin. Yani üçüncü dezavantajı neymiş? Dumbbell düşürmemek. Şimdi bu konuda çok üstüne gitmeyeceğim. Hem Bowflex'in hem de işte bunun muadilini yapan Uzayspor'un. Çünkü ayarlı dumbbell'ların yüzde doksanında, size o bahsettiğim modeller vardı ya işte Türkiye'de olmayan henüz, yaklaşık yüzde doksanında bu uyarı var. Yani dumbbell düşürmeyin diyorlar. Bunun garantisini veremeyiz. Çünkü hepsi mekanik bir sistem kullanıyor, ufak farklılıklar olsa da. Bu bozulursa dumbbell'ınız çalışmayabilir. İşte parçaları kırılabilir. Ee, bunun garantisini vermiyoruz. Bu yüzden düşürmeyin ve yere atmayın diyorlar kullanırken. Ee, bu bir dezavantaj. Neden dezavantaj? Tamam, yere atmıyoruz. İşte kaldırdım, kullandım. Geri yerine koydum. Okey, ama elimden düştü diyelim. Ağır çalışırken. İşte bench yaptım kırk kiloyla. Sonra o yere bırakma ihtiyacımız var ya, düşürdüm diyelim. Ne oldu? Kırılabilir dumbbell'ımız. E, bu da üzücü bir durum. Ee, ama mesela ben dumbbell düşürdüm mü? Kaç yıldır spor yapıyorum. Dumbbell düşürdüğümü hatırlamıyorum. İşte bu ürünü Amerika'da Bowflex almış. on yıldır, on iki yıldır kullanan insanlar da var. Yani düşürmezseniz düşmüyor da evet, ama o riskin kafada olması biraz düşürürsem kırılacak riski biraz tedirgin edebiliyor insanı. Bunu söylemek isterim. Dördüncü dezavantaja geçtik. Dördüncü dezavantaj ne? Biraz fazla plastik parça kullanmaları. Şimdi yakına geliyorum, göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu aradakiler plastik. İçinde ince bir demir var ama çoğu parçası plastik. Ee, şu üst kısmı plastik. Plastik ne oluyor? E, o düşürmemekle de alakası var tabii ki. Neden düşürmeyin diyorlar? Plastik parçalar kolaylıkla kırılabiliyor. E, plastik parça kullanmalarının avantajlı olduğu e, kısımlar da var. Onu göstereyim. Mesela şimdi bir tane ağırlık bu kutuda duruyor. Bunları çıkarabilirsiniz böyle. Şimdi bu bir döküm ağırlık muhtemelen ve dışını e, plastikle kaplamışlar. Bu ne sağlıyor? E, daha geç paslanır, daha az hasar görür ve daha uzun süreli kullanabilirsiniz. Mesela burada güzel ama dumbbell'da bu parçaları kullanmaları çok iyi değil. Onu da yine e, bu paslanma konusuna bağlıyorum. Ve bazı kullanıcılar bu kadar e, şey e, plastiği daha çok seviyor, metal çok görmek istemiyor. Muhtemelen onunla ilişkili ama bence bu bir dezavantaj avantajdan çok. Kendinize güveniyorsanız, ben dumbbell'ı düşürmem, kendimi biliyorum, hiç dumbbell düşürmüşlüğüm de yok diyorsanız, bu dezavantajları kabul ediyorsanız ürün güzel bir ürün. Neden güzel bir ürün? beş kilodan kırk kiloya kadar çıkan bir dumbbell set sunuyor size. E bu da e, elit sporcular hariç çok büyük bir orandaki sporcunun işini hayli hayli görür. Neden görür? E, dumbbell'la yapacağımız en ağır hareketler neler? Dumbbell bench press, dumbbell row tek kolla yaptığımız, Dumbbell Romanian Deadlift. Bunlarda bile kırk kilo dediğim gibi çok üst seviye olmayan sporcuların işini görebilecek bir ağırlık. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu videoda uzayspor kırk kilo ayarlanabilir dumbbell'ı inceledik. Artılarını söyledik, eksilerini söyledik ve fiyatını söyledik. Şimdi benim yorumum ne bu dumbbell hakkında? Bence bu fiyata alınabilecek bir dumbbell ama en iyisi mi? Bunun cevabını şimdi vermiyorum. Videoyu ufak bir teaserla kapatıyoruz. Gelecek videomuzun konusu evinize alabileceğiniz en iyi dumbbell set. Yalnızca ayarlanabilir dumbbell yok ve yalnızca bu ayarlanabilir dumbbell yok. Bir ayarlanabilir dumbbell'ı daha inceleyeceğiz. Olimpik dumbbell'ı inceleyeceğiz. Yani olimpik plakalarınızı takıp istediğiniz ağırlığa getirebileceğiniz bir dumbbell. Bir de salon tipi dumbbell inceleyeceğiz. Bunlar en sık kullanılan dumbbell çeşitleridir. En iyisi hangisi ev için? Ben ne düşünüyorum? Bunları paylaşacağım sizinle. Arkadaşlar son konu geri bildirimleriniz. Geri bildirimlerinizi bekliyoruz. İlk videomuzdu bu. Sunum nasıldı sizce? Atladığımız bir yer oldu mu incelerken? Ve uzayspor dambıl hakkında ne düşündünüz? Bu fiyata alır mıydınız veya kullandıysanız deneyimleriniz neler? Bunları duymak isteriz. Diğer videoya kadar görüşmek üzere.